Valorant'ın yeni ajanı Waylay'in yetenekleri belli oldu, hızlıca göz atalım. C yeteneği tutulma ile başlayalım. Bu bir bomba mekaniklerine sahip. Atıyorsunuz ve rakibin var olan bütün hareketlerini yavaşlatıyorsunuz. Bu etki oyuna yeni geldi. Sersemletme etkisinin birazcık geliştirilmişi gibi düşünebilirsiniz. Yani sersemletmede yine şans eseri one tap yeme şansınız vardı. Bunda sanki daha zor. Q yeteneği ismi ışık hızı, yetenek dash mekaniklerine sahip, sol tık ile iki dash, sağ tık ile de tek bir dash atabiliyorsunuz. Baktığınız yöne doğru dash attığınız için ilk dash'i yukarı doğru atıp havalanıp ikinci dash'te de ileri gitme şansınız var. Jett'in kombosunu tek bir skill ile yaptığınızı düşünebilirsiniz. Gelelim E yeteneği, yani imza yeteneği kırılma. Zemine bir ışık işareti bırakıyor ve tekrar etkinleştirildiğinde oyuncu ışık formunda bu noktaya geri götürüyor. Phoenix ultisiyle Yoru'nun birleşimi gibi düşünülebilir. Geri dönmeye basmadan vurulursanız ölüyorsunuz. Bu arada geri dönmeden de devam edebiliyorsunuz. İlla işarete geri döneceksiniz diye bir şey yok. Yetenek iki kişi vurunca da yenileniyor. Son olarak ulti yakınsayan ışınlar. Attığımız C yeteneği bombanın daha geniş alanlı versiyonu. Bizi büyük oranda hızlandırıyor ve isabet eden düşmanlara da bombadaki gibi ağırlaştırma etkisi veriyor. Yetenekler bu şekilde. Siz bu ajanı nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumda paylaşın. Benzer haberler için de Oyun Hakları sayfamızı takip edebilirsiniz.